Yetmez. Bizim birlik olmamız lazım diyor. Yani Bazit Mirliği, Bitlis Mirliği, Botan Mirliği, Soran Mirliği, Badinan Mirliği, Erdelan Mirliği böyle olmaz. Bölük pörçük. Sizi yutacaklar. Geleceğimiz olmayacak. Aslında Ahmet Xani geleceği görüyor.
Evet.
Geleceği görüyor ve bir an evvel bu bölük pörçük egemenlik alanlarına son verin, büyük bir birlik kurun diyor. Bir padişahın etrafında, bir tacın, bir tahtın, bir imgenin, bir sembolün, bir inancın etrafında bir araya gelin ve Rum deniziyle Fars denizinin sizi sürekli kana bulamasının önüne geçin artık diyor. Onlar her harekete geçtiğinde siz kana bulanıyorsunuz. Kürdistan kızıla boyanıyor. Bugün de öyle değil mi? Yani düşünün, İsrail sözüm, İran sözüm ona İsrail'e misilleme yaptığında bile Kürdistan'ı vuruyor. Kürdistan'daki bebekleri vuruyor ya. Birkaç aylık bebekler enkazların altından çıkarılıyor. Hem de Güney Kürdistan Federe Bölgesi'nde bunu yapabiliyor. Suriye'de neler yapabildiklerini zaten hayal bile edemiyoruz. Türkiye'de diledikleri zaman neler yapabildiklerini hepimiz gördük, şahit olduk. Afrin bugün çetelere peşkeş çekilmiş bir Kürdistan'ın en verimli topraklarından, bölgelerinden birini oluşturuyor. Düşünebiliyor musunuz? Çapulculara, çetelere peşkeş çekilmiş ve Kürtler bu durumu görmüyor. Kürtler bu durumdan irkilmiyor. Ve bunun gelecekte nasıl daha beter durumlara yol açabileceğini bugünden görüp feryat etmiyor. Ve Kürt aydınları feryat etmiyor. Aslında Kürt aydınlarının bunu yapması lazım.
Tabii.